Selamün aleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden yirmi bir Temmuz Çarşamba. Arap aylardan on bir Zilhicce bin dört yüz kırk iki. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Makbul bir haccın cennetten başka bir karşılığı yoktur. Bir ayet. Sen akrabaya, yoksula, yolda kalmışa hakkını ver. Allah'ın rızasını isteyenler için bu en iyisidir. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Rum Suresi. Kurban ibadetinin mahiyeti ve hükmü nedir? Kurban, din bir terim olarak Allah'a yaklaşmak ve onun rızasını ermek için ibadet maksadıyla belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun olarak kesmeyi ve bu amaçla kesilen hayvanı ifade eder. Kurban bayramında kesilen kurbana udhiye, hacda kesilen kurbana ise hediye denir. Akıl sağlığı yerinde, yerinde hür, mukim ve dini ölçülere göre zengin sayılan mümin, ilahi rızayı kazanmak gayesiyle kurbanını kesmekle hem Cenab-ı Hakk'a yaklaşmakta hem de maddi durumlarının yetersiz olması sebebiyle kurban kesemeyenlere yardımda bulunmaktır. Kurban, Müslümanın bütün varlığını gerektiğinde Allah yolunda feda etmeye hazır olduğunun bir nişanesidir. Hanefi mezhebinde tercih edilen görüş, kurbanın vacip olduğudur. Kurban, fıkhi hükmü ne olursa olsun Müslüman toplumların belirli simgesi ve şiarı sayılan ibadetlerden biri olarak asırlardır özellikle milletimizin dini hayatında önemli bir yer tutmaktadır. Hayırlı bayramlar tekrar. Teşrik tekbirlerini getirmeyi unutmayın. Vesselam.